Merhaba arkadaşlar. Ben Firuz Erbab, Olimpos Doğa Gezginleri Kuzey Alpler temsilcisi. Burası İsviçre'nin St. Gallen şehri. Almanya'nın güneybatısından giriş yapılıyor. Orada büyük, büyük bir göl var. Üç ülkeyi birleştiren bir göl var. Avusturya, Bregenz, Lindau. Buradan da tam İsviçre karşısında St. Gallen şehri. Burası yaklaşık 1500 yıllık bir şehir. Şöyle alayım kamerayı. Çekeyim size. Burada büyük bir medrese var. Eskiden 1500 yıl önce İrlanda'dan keşişler gelip buraya Gallius adında, adı hatta da şehrin adına da benziyor. St. Gallen Gallius. Burada medrese kuruyor. İlk medrese bu şehrin. Ondan sonra tabii ki şehir şehirleşiyor. Tam 1500 yıllık burası. Milattan sonra 5. yüzyılda. Şöyle karşıda çok güzel. Okul herhalde bunların. Bu rahipler yetişiyor burada. Rahibeler. Güzel. Etrafı hele bilhassa. Bu St. Gallen şehri inanılmaz güzel. Çok hoşuma gitti. Biraz zenginlik. Yani böyle zenginlik kokuyor. İsviçre zaten almış başını yürümüş, dünyanın en zengin ülkesi. Alplere yakın burası. Güzel, burada kafeterya falan var. Orada güvenli şehir, herkes huzurlu. Şimdi orada oturup bir kahve içerim ben de. Şöyle aşağı doğru inersen Eskişehir'e doğru iniyorsun. Böyle güzel sokaklar, caddeler. Burada da bir grup gelmiş. Onlar da rehberleri anlatıyor. Levent Erbab, hadi bekliyoruz seni de buraya. Topla, topla grubu Olimpos'u. Hepinize iyi günler. Bir dahaki gezilerimde buluşmak üzere. Yarın belki yine daha yapacağım. Çünkü olmuyor. Şehir bir başka ama dağlar bizim için bir numara. Böyle büyük bir katedral. Karşıda da platform kurmuşlar. Herhalde konser var. Büyük ihtimalle. Hepinize iyi günler tekrardan.